Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süre sonra tekrar video atıyorum arkadaşlar. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün videomuzda e, otuz bir tane karakter verilmiş. Benim zaten otuz bir tane karakterim var. Şimdi bunu çevireceğim ve çıkan karakterle oynayacağım. Hadi bakalım başlıyoruz. İlk karakterimiz ne? Hadi bakalım bir Buzz Işık Yılı falan gelsin de. Ama Buzz Işık Yılı o kadar güçlü değil. Hadi be. Daryl. Her karakteri bir tur oynayacağım. Arkadaşlar geri geldim. Daryl nerede hani? Daryl, Daryl, Daryl. Heh. Buldum. Kostümüyle beraber beni bekliyor. Haydi bakalım başlıyoruz. Bu arada her karakter bir maç. Bunun partları da olacak. Ama onda kural farklı. Bu yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Bir de e, canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Ama canlı yayını yapmak için bir sürü aboneye ihtiyacım var hala. elli abone olmam lazım. Siz de ne yapacağınızı biliyorsunuz. Abone olup like atın ki hevesim yerine gelsin ve daha fazla takipçi sayısına ulaşmak. Aha. E gel buraya. Ulaşamayacağımı mı sanıyorsun? Hop ulaştım tabii ki. Benden kaçacağını zannediyor bir de. Hop hop hop. Beni öldüremezsin. Beni öldüremezsin. Otis. Ha? Öldürdüm Otis'i. Şimdi başka bir karakter. Hank, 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 Hank. Hank beni öldürdü. Şimdi karakteri değiştiriyorum. Başka bir karakter seçiyorum. Ender. Her zaman Ender çıkıyor zaten. Arkadaşlar devam ediyoruz. Allah, gözükmüyorum. Ekranda yokum. Hop, ekranı düzelteyim. Devam edebiliriz arkadaşlar. Şimdi geri gidiyorum oraya. Merhaba arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Tıkla. İnşallah güzel bir karakter çıkar. Bazı şekilde gelsin de. Hadi.
Tik. Tahmin etmeliydim. Şimdi tik seçiyorum. Tik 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 tik. Tik tik işareti. Neyse. Hadi başlayalım. Hop hop hop. Tiki beğenmedim. Tiki zaten genelde de sevmem. E, ben Daryl'da yendim. Tik de yenildi. Demek ki Daryl daha güzel oynuyormuşum. Neyse. Başka karakter seçeyim. Hadi bakalım güzel bir karakter gelsin. Rosa. Ben Rosa'yı bayağı bir yükseltmiştim zaten. Arkadaşlar şimdi Rosa seçiyorum. Pardon. Ekrana tıkladım.
Pedals to the metal.
Heh, tamam. <laughs> Devam. Hadi bakalım. Hiç beklemiyordum. Çok zor.
Rosa is my name, botany's my game.
Neyse Rosa olsun. Ya bak şu bazı şık yılı bir gitse de oyundan kurtulayım. Yine yenildim. Severim. Bu maç da kötüydü.
Time to take care of the weeds.
Neyse. Gelelim başka karaktere. Şimdi başka karakter seçiyoruz. Bakalım hangi karakter? Hadi. Barley. Neden bana kötü karakterler geliyor? Neyse. İdare edeceğiz. Mecbur. Hadi bakalım şimdi. Ee, neydi ya? Ha, Barley Barley. Evet. Barley'i hiç kasmıyorum. Çünkü karakteri sevmiyorum. Doğaldan hiç sevmiyorum. Aha.
Barley seçtim, kolay çıktı maç. La la la. Hayır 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 hayır. Çok kötü oynadım. İleride oynayışımı geliştirmem lazım bence. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine seçiyorum. Bazen karıştırıyorum nasıl gireceğimi. Hadi bakalım. Allah, birden açıldı. Bo. Bo güzel. Olur. Olur. Sıkıntı yok. Şimdi Bo'yu alma zamanı. Evet. Şimdi Bo oynayacağım. Bo nerede hani? Hı.
My mind is clear. Live strong as the mountains.
Çarkı çok zor yaptım. Yani yapmam çok uzun sürdü. Yani karakterleri inceledim falan filan böyle. Bayağı uzun sürdü yapmam.
Ah!
Hadi bakalım.
I am one with nature. We must fight for peace.
Olmadı, tekrar deneyeceğim. Hep tekrar deneyeceğim. Eğer onuncu olursam, yani fena bir şekilde yenilirsem tekrar yapacağım. Artık karar karar. Şimdi yeniden başlıyorum.
I am guided by the spirit.
Çok hızlı öldü çünkü. Daha başlar başlamaz. Hoppa. İşte bul. Çünkü güçlü de. Bu yüzden. Yakından çok güçlü vuruyor. Nita, ayıcık.
I am one with nature.
Koca ayı nerede? Neyse.
I fight for my ancestors.
Güzel güzel. Şimdi diğer karaktere gelelim. Evet, yine geldik buraya ve seçiyorum. Evet. Dynamike. Biliyordum çıkacağını. Hadi bakalım Dynamike almaya. Geldim. Şu anda Dynamike'ı aldım. Bismillahirrahmanirrahim, devam edebiliriz. Ya ama Buzz Lightyear olmaz ki. Buzz Lightyear kapatılsın.
Gel, gel şuraya. Gel. Gel şuraya. Gel şuraya. Çok hızlı yenilmedim. Ama yapamadım. Bu videoda çok şanssızım. Şimdi diğer karaktere gelelim. Yüzümü de düzelteceğim. Heh, yüzümü düzelttim. Şimdi son karakterimize gelelim. Ondan sonra videoyu kapatayım. Yeter bu kadar yani. Bir sürü karakter seçtim. Dynamike, Brock, Tik, Tik seçmiştik. Başka karakter. Hadi Nita gelsin. Nita gelsin. Aynen, tahmin ettiğim gibi Nita alacağım. Nita. Hadi bakalım. Ay, yine aynı yere geldim. Geldim. Nita, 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 Nita. Nita gerekiyor bana. Nita nerede? Hah, burada. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu da bir yenelim artık. Ben de kalan <laughs> görevi tamamlarım belki. Hangi görev varsa artık. Evet, çok kolay. Oynanır yani. Oynanır, oynanır. Ya ben şunu sevmiyorum. Çok gıcık. Oyuna geldiğinden beri sevmiyorum onu. Neyse. Şimdi devam edelim. Hadi. Hadi. Hadi, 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 hayır, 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 hayır. Ölemem, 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 ölemem. <laughs> Adam gaza öldü. Gaza geldi, gaza öldü. Tamam, tamam, tamam. Kaçtım sonunda. Kaçtım. Aha, şimdi vur, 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 vur. Tamam. Şimdi başka bir düşman daha kalmış.
Bitti. Bu kadar. Bu kadar. Ya hiçbir karakterle birinci olamadım. En sonunda sadece küçücük Nita'yla birinci oldum. Son olarak bonus karakter, yani e, kendi karakterimi seçeceğim. Sonunda kendi karakterimi seçme hakkı aldım. Ve e, kara maskeli Edgar mıdır nedir öyle bir şey.
Back on the grind.
Hadi bakalım. Devam edelim. Güçlü bir karakter aldığım zaman illaki haritaya Buzz Lightyear mı gelmesi lazım?
This is so lame.
Neyse. Ama bonus karakterimi aldım sonunda. Hakkımı aldım.
C E O of Brawl Stars.
Hoppa. O kadar ezik karakterlerle oynadım. Bu sefer de güzel bir karakterle oynayayım dedim. Hadi. Birisi var mı? Atlamak istiyorum çünkü. Hadi, hadi, hadi bu sefer Buzz Lightyear yeneceğim. İlk defa Buzz Lightyear seçeceğim. E, yeneceğim. Ya kaçmasın, kaçma. Ama bundan kaçmam lazım. Bundan kaçmam lazım. Sopa kafa. Neyse. Hoppa. Başka yere gitti.
Shook.
İstediğim karakter de olmadı maalesef.
YOLO! Woo!
Neyse, bu video böyleydi. Burayı da bir türlü açamadım. Eğer biraz daha biriktirirsem Griff'i açmam az kaldı ve buradaki karakterlerden hangisini açayım arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Çünkü ben e, bir türlü karar veremedim. Aynı matematik sorusu gibi yani e, çözülmesi kolay bir matematik sorusu gibi gözüküyor ama yine de bana biraz zor geliyor bunun seçimi. Bu yüzden arkadaşlar sizden isteğim bunlardan bir tanesini seçip yorumlarda e, bunu al yaz yazın. Ben herhalde kabul edeceğim. Bu yüzden görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.